Pardon pardon. Bir bakar mısın? Bir yardım edebilir misin?
Buyurun.
Teşekkür ederim, zahmet oldu.
Ece az önce Londra'dan geldi.
Demek az önce Londra'dan geldin. Hoş geldin.
Sen hoş geldin. Ne ayaksın oğlum sen?
Ben de aynısını senin için düşünüyorum.
Hayır, herifin biri yüzünden bütün planlarım alt üst oldu.
Bu durumda sen güvenilir arkadaş oluyorsun, değil mi?
Ankara'dan yeni gelmiş sevgili. Ama marinada takılıyor.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?